Ben bile bilmiyorum ne cenazeler kılmışıktır. Hüsnü zan ederek belki adam berbattı yani. Bilmiyoruz ki, ne bilelim yani. Adamın görüntüsüne aldanıyoruz. Ajanı var, münafığı var, sahtekarı var. Cübbeli sarıklı ajanlar var. Tayyip Bey ne dedi geçen gün? Ne dedi Tayyip Bey? Cübbeli, şalvarlı, sakallı, sarıklı, hacı hoca kılığında ajanlar var dedi. Lawrence nasıl Habili'yi kurdurdu da Osmanlı'ya Arapları savaştırdı da bozdu. Bu zamanda da dedi aynı. Ben size demiyor muydum sohbette? Ne seydalar var, şeyhler var, sakallı sarıklı, PKK'ya destek veriyor demiyor muydum? Doğu'nun bölünmesine bunlar uğraşıyor dedi. Demedi mi? Kapalı kapılar ardında projeler yapıyorlar. Doğu'yu nasıl haritaları o zaman değiştirdiler, yine haritaları değiştirmeye uğraşıyorlar. Sakallı, cübbeli de bunların adamları var dedi. FETÖ'nün de sarığı yok mu? FETÖ'nün de vaaz ediyor, cübbe giymiyor muydu yani FETÖ? Onun için yani adamın ne olduğunu anlamıyorsun ki. Allah biliyor işte. Kapıda yazarsa ne olduğunu anlayacağız ama bu zamanda kapıda da yazmıyor. Alnında da yazmıyor. Kurban olduğum Allah'a. Ne kadar din düşmanı varsa içimizde teşhir eyle ya Rabbi. Vatan hainlerini izhar eyle ya Rabbi. Gizli FETÖ'cüleri açığa çıkar ya Rabbi. Hepsinin belalarını acil takdir eyle. PKK'ya, PYD'ye destek verenleri, bu zındıklara kuvvet veren, maddi manevi destek veren, hepsini kahru mahvu perişan eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi.